Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Lisesi'nde kayıt yenileme işlemleri üçüncü dönem sınavı için başladı arkadaşlar. Bugün itibariyle başladı. on üç Mayıs'a kadar devam edecek. Yaklaşık bir ay kadar süresi var. yirmi beş gün kadar süresi var. Açık Öğretim Lisesi resmi sitesinden yapılan duyuruda arkadaşlar çok önemli bir nokta var. Bundan önceki yıllarda Açık Öğretim Liseleri üçüncü dönem sınavına sadece on yedi yaşından büyükler katılabiliyordu. Ancak önümüzdeki üçüncü dönem sınavına herkes katılabiliyor arkadaşlar. Şuradaki maddede tüm öğrenciler kayıt yenileme yaparak katılabilecek diye duyurusu var. Yani yaş şartı olmadan herkes üçüncü dönem sınavına katılabilecek. Yaşınız on sekizden küçük de olsa katılabileceksiniz. Bundan önceki yıllarda katılamıyordunuz. Sadece yaşı on yediden büyük olanlar üçüncü dönem sınavına katılabiliyordu. Bunun nedeni de şu olabilir arkadaşlar. Tüm öğrencilerin üçüncü dönem sınavına alınma nedeni şu olabilir. üçüncü dönem sınavına bundan önceki yıllarda neden on sekiz yaşından küçükleri almıyorlardı? on sekiz yaşından küçükler akranlarıyla birlikte mezun olsun diye, örgün liselerde okuyan öğrencilerle birlikte mezun olsunlar diye. Bu yüzden üçüncü dönem sınavına on sekiz yaşından küçükleri almıyorlardı. Ancak biliyorsunuz örgün liselerden artık açık liseye geçiş sınırlandırıldı. Çok nadir öğrenciler, şartları taşıyanlar sadece geçiş yapabiliyorlar. Örgün liselerden öğrenciler açık liseye geçiş yapamadıkları için açık lisede de artık on sekiz yaşından küçük öğrenci sayısı çok az kalmaya başladı. Açık lisede on sekiz yaşından küçük öğrenci sayısı az olduğu için, az kaldığı için önümüzdeki yıllarda daha da az olacak. Çünkü örgün liselerden öğrenciler açık liseye geçiş yapamadığı için on sekiz yaşından küçük olan öğrenciler örgün liselerde okuyacaklar, açık liseye geçiş yapamayacaklar. on sekiz yaşından küçük öğrenci sayısı da açık lisede çok az kalmış olacak. Açık lisede on sekiz yaşından küçük öğrenci sayısı az olduğu için herkesi üçüncü dönem sınavına aldılar. Önümüzdeki yıllarda da alacaklardır. Zaten örgünde okuyan öğrenciler açık liseye geçemediği için açık lisede on sekiz yaşından küçük öğrenci sayısı çok az olacaktır. Bu yüzden de üçüncü dönem sınavına herkesi alacaklardır. Önümüzdeki yıllarda da bu şekilde olacaktır. üçüncü dönem sınavına tüm öğrencilerin yaş sınırlamasına bakılmaksızın alınma nedeni budur arkadaşlar. Tabii on sekiz yaşından küçük olan öğrenciler yine açık lisede vardır. Yok değil, mutlaka vardır. Daha önceden açık liseye geçiş yapmış olanlar vardır. Birkaç yıl önce açık liseye geçiş yapmış olanlar vardır. Veya liseye hiç kayıt yapmamış, direkt açık liseye kayıt yapmış olanlar da olabilir. Ancak bu durumda çok az öğrenci vardır. Onlar da bu arada kaynayıp gidecekler yani. Örgün liseden açık liseye geçiş olmadığı için on sekiz yaşından küçük öğrenci sayısı da açık lisede azaldı arkadaşlar. Önümüzdeki yıllarda daha da azalacak. Bu yüzden de üçüncü dönem sınavındaki yaş şartı kaldırılmış. Herkes artık üçüncü dönem sınavına girebiliyor.
Üçüncü dönem sınavına herkes girebiliyor arkadaşlar. Açık lisede kayıtlı olan herkes girebiliyor. Tabii kayıt yenileme yapacaksınız. Öğrencilik durumunuz aktif olabilir, donuk olabilir, silik olabilir. Yaşınız kaç olursa olsun on üç Mayıs'a kadar kayıt yenileme yaptığınızda sınava girebileceksiniz. Kayıt yenileme için de sadece ücret yatırmanız yeterli. Durumunuz aktif olabilir, donuk olabilir, silik olabilir. Sadece ücret yatırmanız yeterli. Halk eğitime gitmenize gerek yok. Durumunuz donuksa da silikse de halk eğitime gitmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece ücret yatırmanız yeterli. Ücret yatırdıktan sonra kaydınız yine otomatik olarak yenilenecektir. Durumunuz donuksa da silikse de yine yenilenecektir arkadaşlar. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Normal kayıt yenileme yapar gibi kaydınızı yenileyeceksiniz. Yani ücret yatıracaksınız. iki yüz elli T L oldu ücretler. Ücretlere de yine zam yapıldı. Bu sene aslında zam beklemiyorduk. Gelecek eğitim yılı başında belki zam olabilirdi ama bu eğitim yılı başında zaten birinci dönem sınavında zam yapmışlardı. Üçüncü dönem sınavında tekrar yapılmış. Sınavlarınız yüz yüze yapıldığı için demek ki yüz altmış T L yetmedi. iki yüz elli T L yapmışlar. Öğrenci başı iki yüz elli T L'den de kim bilir ne kadar miktarlar ortaya çıkıyor tabii bilmiyoruz. bir milyona yakın öğrenci sınava katılıyor. Evet arkadaşlar, sınava tüm öğrenciler katılabiliyor. Kayıt yenileme yaparak hepiniz katılabilirsiniz. Açık lisede kayıtlıysanız katılabilirsiniz. Üçüncü dönem sınavında maalesef yeni kayıt, yani ilk kez kayıt olmak isteyenler kayıt yapamıyorlar arkadaşlar. Sadece kayıtlı olan öğrenciler kayıt yenileme yaparak sınava katılabiliyorlar. Geçtiğimiz yıllarda son iki üç yıldır üçüncü dönemde de yeni kayıt alınmıştı. Ancak bu yıl yeni kayıt almadılar arkadaşlar. Yeni kayıt olmasını bekliyorduk. Bundan önceki videolarımızda da yeni kayıt yapılacağından bahsetmiştik ama gelen duyuruda yeni kayıt yok arkadaşlar. Sadece kayıt yenileme var. Daha önceki videolarımızda yaş şartı olduğundan da bahsetmiştik. Üçüncü dönem sınavına girmek için yaş şartı olduğundan da bahsetmiştik. Geçtiğimiz yıllarda hep yaş şartı vardı. O yüzden bu senede olacağını düşünüyorduk. Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz yaş şartını dikkate almayın arkadaşlar. Yaş şartı kaldırıldı. Gelen duyuruda yaş şartı yok. Görünen o ki bundan sonraki hiçbir sınavda birinci, ikinci, üçüncü dönem sınavında yaş şartı olmayacak. birinci, ikinci dönem sınavında zaten yaş şartı yoktu. üçüncü dönem sınavında da bundan sonraki yıllarda da olmayacak. O şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Abone olun ki arkadaşlar bilgi paylaştığımızda siz de bilgileri kaçırmayın. Videolarımızı kaçırmayın. Abone olursanız YouTube'a girdiğinizde hemen video paylaştıysak görürsünüz. Ancak abone olmazsanız paylaştığımız videoları kaçırabilirsiniz.
Açık lisede her an her şey değişebiliyor. Bakın mesela üçüncü dönem sınavında yaş şartı vardı. Sınava giremeyeceğinizi düşünüyordunuz. on sekiz yaşından küçükler giremeyeceğini düşünüyordu. Gelen duyuruda yaş şartının olmadığını gördük. Sizler sistemi takip etmeseydiniz, bizi takip etmeseydiniz belki de üçüncü dönem sınavına giremeyeceğinizi düşünüp sınava girmeyecektiniz. Yaş şartı olduğunu düşünüp sınava girmeyecektiniz. Gelişmeleri hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Tüm gelişmeleri hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.